Veri analizi. Bu videomuzda veri analizi konusuna örnek olarak MEB kazanım testinden bir sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Aşağıda ayakkabı üretimi yapan bir firmaya ait 4 farklı ildeki fabrikalarda çalışan işçi sayıları dairesel grafikte ve bu fabrikalarda Aralık ayı boyunca üretilen toplam ayakkabı sayıları ise sütun grafiğinde gösterilmiştir. Burada görüyoruz. Farklı illerdeki fabrikalarda çalışan işçi sayıları. Burada dairesel grafikte gösterilmiş. Farklı illerdeki fabrikalarda Aralık ayında üretilen ayakkabı sayısı bu da sütun grafiğinde gösterilmiş. Buna göre hangi ildeki fabrikada işçi başına üretilen ayakkabı sayısı en fazladır? Şimdi işçi başına üretilen ayakkabı sayısı nasıl tespit edilir? Mesela bir yerde 10 işçiniz vardır. 150 ayakkabı üretmişlerdir. Bir ayda varsayıyoruz. Toplam üretilen ayakkabı sayısını işçi sayısına bölersek işçi başına üretilen ayakkabı sayısı elde edilir. Buradaki sorularda hangisini hangisine bölersem bilmem ne başına düşen bilmem ne sayısını elde ederim. Bunu bir kere normal bir sayı alıp üzerinde düşünün. Ondan sonra kimi kime böleceğinize kararını verdikten sonra da soruyu rahatlıkla çözün. 10 işçi 150 ayakkabı ürettiyse 150 ayakkabıyı toplam işçi sayısına bölersek 15 çıkar ki işçi başına üretilen ayakkabı sayısıdır bu. Şimdi burada da işçi başına üretilen ayakkabı sayısı en fazladır. Ayakkabı sayısını işçi sayısına böleceğiz. Ayakkabı bölü işçi diyelim. Şimdi gelelim grafiklerimize. Ankara'da bu üretilen ayakkabı sayısı 1000. Burada 6'ya karşılık gelmiş Ankara. 6000 ayakkabı Ankara'da. Bursa'da 3000 ayakkabı. Denizli'de 4000 ayakkabı. Rize'de 5000 ayakkabı. Şimdi gelelim buradaki farklı illerdeki fabrikalarda çalışan işçi sayıları. Bunların sayılarını bilmiyoruz fakat onlara karşılık gelen dereceleri biliyoruz. Bursa'da çalışanlar, bu tamamı çalışanların bir dairesel grafiğiyle gösterildiğinde 90 derecelik bölümü Bursa'da çalışıyor. 120 derecelik bölümü Ankara'da çalışıyor. 80 derecelik bölümü Denizli'de çalışıyor. Rize'ye ne kaldı acaba? Bunun tamamı 360 derece edecek. Toplayıp görelim. 120, 80, 290 daha 290. 360'tan çıkartırsak 290'ı Rize'ye de 70 derece kalır. Şimdi İşçi sayısını bilmiyoruz. Sadece derecelerini biliyoruz. Sallayın derecelere karşılık gelen bir işçi sayısı. Hangi işçi sayısını verdiğiniz önemli değil. Bu derecelerle orantılı olduğu sürece hangi işçi sayısını verirseniz verin aynı sonuca ulaşırsınız. Ankara'da kaç işçi olsun? Hadi 120 işçi. 120 derece çünkü. Bursa'da 90 derece. 90 işçi olsun. Denizli'de 80 işçi olsun. Bu yukarıda bize toplam işçi sayısını verseydi bu derecelere göre hesaplardık ama hiç işçi sayısı bilgisi yok. O zaman derecelere karşılık gelen orantıda her birine işçi sayısı yazalım ve bunlar üzerinden hesabı yapalım. Soru da bizden beklenen bu. Rize'de 70 derece 70 işçi olsun. Şimdi başlayalım. Ankara'da işçi başına üretilen ayakkabı sayısı en fazladır. Ankara'da 6000 ayakkabı, kaç işçi var? 120. 6000'i 120'ye bölelim. 6000 bölü 120. 600'ün içinde 125 defa var. 600 çıkartırsak 0, 0, 0. Şuradaki 0'ı da indirdiğimizde buraya bir 0 koyarız. Ankara'da işçi başına 50 ayakkabı düşüyor. Bir işçi 50 ayakkabı üretmiş. Devam edelim. Bursa'da 3000 ayakkabı üretilmiş. Kaç işçi var? 90. 3000'i 90'a bölelim. 3000 bölü 90. 300'ün içinde 3 defa vardır. 270 çıkartırsak 30 kalır. Tekrar 300. 3 ile çarparız. 270. Tekrar 30 kaldı. Bundan sonrası virgüllü gidecek. 33 virgül bilmem ne. Yaklaşık olarak 33 tane. Kişi başına Bursa'da. Devam edelim. Denizli. 4000 ayakkabı üretilmiş. Toplam kaç kişi var? 80. 4000 bölü 80. 5 defa var. 400. 0, 0, 0, 0 indirdik 50. Denizli'de de işçi başına 50 ayakkabı üretilmiş. Rize'ye gelelim. 5000 bölü 70 kişi var demiştik Rize'de. 50'nin içinde yok. 500'ün içinde 7 defa var. 490. 10 kaldı. İndirelim 0'ı. Bir defa var. 70 0. Buradan 3 kaldı. 30. Bundan sonrası küsuratlı gidecek. 71 diyelim yaklaşık Rize'de kişi başına üretilen. Buna göre hangi ildeki fabrikada işçi başına üretilen ayakkabı sayısı en fazladır? Açık bir şekilde Rize. Rize'de bir işçi, yani 71 küsuratı da var, ayakkabı üretiyor. Diğer illerde üretilenden daha fazla. Bu tip sorularda kişi sayıları yoksa derecelerden buna kişi sayıları yazın. Buraya 12, 9, 8, 7 de yazabilirdik. Veya daha fazlası 242 katlarını da yazabiliriz. Hangi sayıları yazarsanız yazın buradaki sonuç aynı noktaya getirir bizi. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.